Asal sayılar e, tanımı bir ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan birden büyük pozitif tam sayılara asal sayı denir. Şimdi e, mesela yüze kadar olan asal sayıları söyleyelim. Bir aşinalık olsun. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi, elli üç, elli dokuz, altmış bir, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dokuz, seksen üç, seksen dokuz ve doksan yedi. En küçük asal sayı ikidir. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Aralarında fark bir, bir ise aralarındaki fark bir olan asal sayılar sadece üç ve ikidir. Mesela bize a eksi b eşittir bir dedi ve a ile b'nin asal sayı olduğunu söyledi. Biz a'nın üç, b'nin iki olduğunu hemen söylememiz gerekir. İki asal sayının toplamı veya farkının tek olabilmesi için sayılardan birinin iki olması e, gerekir. Çünkü hani çiftle teki toplarsak e, ancak tek eder değil mi? E, bir tane de çift sayı asal sayımız olduğuna göre. Şimdi e, şuna bakalım, burada ne yazıyor? Bir sayının asal olup olmadığını anlamak için sayının karekökünün yaklaşık değerine kadar olan asal sayılara bölünüp bölünmediğine bakılır. Mesela biz yüz yedinin asal olup olmadığını inceleyelim. yüz yedi nedir? E, mesela kök yüz on diye çıkar dışarıya değil mi? yüz yedi de on buçuk gibi bir şey. Şimdi bu <clears throat> ondan küçük, e, ona kadar olan asal sayıları yazalım. iki, üç, beş, yedi değil mi? Bu iki, üç, beş, yedi yüz yediye bölünüyor mu bölünmüyor mu diye bakarız. Bölünmüyorsa eğer asal sayıları deriz. Şimdi sorularımıza geçelim. A, B, C asal sayı olmak üzere A artı B artı C toplamını soruyor. Şimdi bunu A parantezine aldığımda B eksi C eşittir yirmi üç. Şimdi bu asal sayı ise e, şimdi yirmi üç bir asal sayıdır. O yüzden bir çarpı yirmi üç olabilir değil mi? Yani B eksi, B eksi C bir olur. A da yirmi üç deriz. Şimdi B eksi C, B ve C asal sayı olsa B üç, B'de C de iki olur. yirmi üç, yirmi altı, yirmi sekiz cevabımız Ceyhan olur. Bakalım doğru. Şimdi şu sorumuza bakalım. X, Y, Z asal olduğuna göre X artı Y artı Z'nin toplamını soruyor. Bu kırk üç üzeri birdir değil mi? Y eksi Z asal, Y ve Z asal ve Y eksi Z bir olduğuna göre Y'ye üç, Z'ye de iki derim ben. X de kırk üç zaten kırk altı, kırk sekiz olur cevabımız Denizli. Bakalım doğru. Şimdi X, Y, Z asal sayılar olmak üzere böyle vermiş. X artı Y artı Z'nin toplamını soruyor. Şimdi X eksi Y çarpı X artı Y eşittir Z. Şimdi Z bir asal sayı değil mi? Z bir asal sayı ise bu öyleyse bir olur. Bu da e, ne olur şu anda bilmiyoruz. Şimdi bu bir ise e, X ve Y'de asal olduğunu biliyorum. Bu üç, bu ikidir. E, burası da beş olur öyleyse üç artı iki. Bana hepsinin toplamını soruyor. E, Z de buradan beş oldu tabi. beş, sekiz, dokuz, on cevabımız A seçeneği.
Q bir asal sayı olmak üzere ifadesi bir asal sayıya eşit ise Q asal sayısına Y bir asal sayısı denir. Bu şekilde sorular çok geliyor. Hani tanım veriliyor. A yedi iki basamaklı bir sayı ve Y bir asal sayı olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı. Şimdi bakalım bir <laughs> A yedi iki basamaklı bir e, sayı ise mesela iki basamaklı olan asal sayıları ben yazayım. on yedi, yirmi yedi olmaz, otuz yedi olur, kırk yedi e, olur, elli yedi olmaz, üçe bölünüyor, altmış yedi, altmış yedi olur, yetmiş yedi olmaz, seksen yedi olmaz ve doksan yedi. Evet, sonu yedi olan asal sayılar bunlar. Şimdi bunların var bir asal sayı olup olmadığına bakmak için üç çıkartıp ikiye böleceğim. Eğer bu bulduğum sonuç asal sayı ise bunlar asal sayı diyeceğim. Şöyle çözdüm ben. Bu, bunu şöyle şuna koyar, yerine koyarak çözdüğümde bunun yedi, bunun on yedi, bu kırk yedi çıktı. Demek ki bunlar Y B sayıları oluyor. Bize A, A'nın toplamını sormuş. dokuz artı bir on, üç daha on üç. Yani cevabımız D seçeneği oldu. X, Y asal sayı olmak üzere X artı Y'nin toplamını sormuş. X eşittir kırk sekiz eksi doksan bir bölü Y şeklinde yazabiliriz. doksan bir kaça bölünüyor? on üç çarpı yedidir doksan bir. Ee, yani doksan biri <laughs> e, mesela doksan Y yerine on üç diyelim mesela. Y, Y yerine on üç dediğimde kırk sekizden yedi çıkar kırk bir. Evet, kırk bir de bir asal sayı oluyor. Bu, bu on üç dediğimde sağlıyor. Demek ki kırk bir ile on üçü toplayalım. elli dört cevabımız Denizli. Bakalım doğru. Son sorumuza bakalım. N pozitif bir tam sayı olmak üzere N'den küçük asal e, sayıların sayısı oluyormuş bu ifade. Öyle tanımlanıyormuş. Denklemini sağlayan en büyük ve en küçük n değerlerinin farkı kaçtır? Şimdi ben buraya bir başa e, biraz bir asal sayı yazacağım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, işte ne var sonra on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi. Tamam, şöyle bir yazalım şimdilik bu kadar. Şimdi on sekiz demiş. Ne, ne, on sekizden küçük asal sayıların sayısı. on sekizden küçük asal sayıların bu kadar. üç, altı, yedi tane değil mi? Şurası da on altı. on altıdan yedi çıkarsa kaç kalır? dokuz kalır. dokuz tane olacak yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ee, en büyük yirmi dört. Ee, en küçük yirmi dört. En büyük de yirmi dokuz olabilir. Aralarındaki farkı soruyor. beş olur o da. Asal sayıların birinci kısmı bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.